Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle yepyeni bir seriye başladığımı duyurmak istiyorum ve bu serinin ilk bölümünü sizlere çekiyorum. Arkadaşlar serimizin adı sıfırdan ustalığa şeklinde olacak. Ustalık ligine kadar dereceli de kendimizin en uzun, en yüksek sınırlarda zorluyor olacağız bu seride ve bu serinin diğer bir olayı da var. Aa, ne yap? Ne yapıyor? Devam. Onu da kestim. Eee? Çok güzel abi. He, bu yancısı bunun, okey. Okey, tamam. Anladım, anladım. Yancıyı önce öldürtmüş bana. Tamamdır. Arkadaşlar burada sizlere istediğiniz şampiyonları çekiyor olacağım. Yorumlardan lütfen bana özellikle bir isteğim var sizden. Suikastçı büyücü. Şöyle sağlam aynı Lilliana gibi karakterleri bana yorumlarda söylerseniz onlara kasacağım ve sizlere bunların videosunu yaklaşık olarak haftalık yayınlayacağım. Haftada bir. Ama bu tek serimiz olmayacak. Devam eden bir sürü serimiz olacak bunun yanında. Arena of Valor için de LoL için de söylüyorum. Bu haftada bir falan yayınlayacağım bir seri olacak sizlere. O yüzden şöyle sağlam şampiyonları bana söyleyin. Onları kasayım ve sizlere her hafta yeni bir şampiyonla çıkayım karşınıza. Lilliana ile başlamak istememin sebebi gerçekten çok kendime güvendiğim ve bu seriye aslında uygun bir şampiyon. Burada full dereceli oynayacağız bu seride bu arada. Şu anda yine dereceli oyundayız. Altın bir kümesine kadar çıktım. Platine doğru adım adım ilerliyorum. Ayrıca beş Kasım'da on numara beş yıldız acayip sağlam bir canlı yayınımız olacak arkadaşlar. Tamam. Bu canlı yayında ee, çok ciddi boyutta fazla ödül dağıtacağım. Nasıl bir şey derseniz arkadaşlar anlatayım. Beraber oyun gireceğiz. beş ve beş atacağız ve kazanan takım her bir üyesi iki bin beş yüz puan kazanacak. Artı o takımın M V P'si ekstra bir o kadar daha ödül kazanacak. Yani beş bin puan kazanacak.
What's it like to be me? An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Çok güzel. Aa, şu hasara bir bakar mısın? Ne güzel ya bu çarı. Elim kolum gibi yönetebiliyorum. Çok hoşuma gidiyor şu karakter. O yüzden sizlerden aynı bu karaktere benzer şampiyon tavsiyelerini alacağım ve bu şekilde yardıracağız. Bu canlı yayınımız bu arada bahsettiğim beş Kasım'daki canlı yayın Twitch'te olacak. Ama onun dışında Facebook'ta Arena of Valor yayınlarımız başlıyor arkadaşlar. Düzenli canlı yayınlarımız olacak. Orada da haftada bir ve haftada iki olmak üzere.
Uzayacağım buradan direkt. üç v bir hiç girişmek istemiyorum şu anda. Eğer gelip benimle oynamak isterseniz zaten arkadaş listemdekilere davet ediyorum. Yayından da yine davetleşebiliriz. Oyunu indirip oynamak isterseniz de aşağıdaki linki kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan indirin ve beni ekleyin. Beraber oynamaya başlayalım. Tamam. Sıkıntı şimdilik yok. Ama şimdilik yok. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun agacım? Acımam. Haberin olsun, acımam yani. Hatta bir dalgada minyon temizleyeceğim, öyle geri döneceğim. Oo, oo, hayır hayır hayır. Plan iptal arkadaşlar, geri dönüyorum. Ya da plan iptal değil, adam saldı burayı. Zaten tık. İki skill'ime bakıyor. Bütün koridoru ittirdim. Ayrıca bu seri dışında Arena of Valor'da ne serilere başlayacağımızdan da size kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Ee, bir tane A'dan Z'ye serimiz olacak. Şampiyonları sıfırdan full rehber şeklinde anlatacağım. Onun dışında rehber serilerimiz işte rünler, oyun mekanikleri şeklinde de sizlere gelecek. En çok hangisini istiyorsanız bunları da yine yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Öncelik sıralamasını isteklerinize göre ayarlarım, belirlerim. Haberiniz olsun. Kuleye hazır bam gün vurmaya başlamışken. Bu arada yorumlarda şu hareketi yazan bir arkadaş vardı. Onu da yapmaya başladım. E, menzilli değilken birinci yeteneği kullanıp kuleye üç kere üst üste saldırı, seri kule ittirme taktiği gibi. Ha, bir arkadaş yorumda da şey yazmış. Arkadaki koltuk ne oldu diye. Arkadaki koltuk şuradan görebilirsiniz ucunu azıcık. Odanın biraz şeklini şemalini değiştirmiştim.
Is it because of you? An ally has been
Yani girsem diyorum aslında. Of ya. Ama var ya, ben ben bu karaktere ya bitiyorum ya. Çok ayrı bir dünya benim için gerçekten. Lilliana çok ayrı bir dünya benim için. Araba minyonumuz öküz gibi ittirdiği için orayı bir dalga daha itiyorum. Yine kuleye dayıyorum bakın minyonu. Oo, bir saniye. Oraya bir bakarım ben. Geri çıktı. Aslında buraya girer mi? Ne diyorsunuz? Yok, girmeyecek. Girse bunu kesme ihtimalim vardı. Ben bir e, avcıya yardım edeceğim. Tamamdır. Ve şimdi geri döneceğim artık gerçekten. Oo. Tamam. E, attın ulti de ne oldu yani? Vurdun da ne oldu? Ha. Arkadan gerisi geliyor.
Tamam. Bam. Ölmedi mi? Ay ölecek sandım. Girerim bu arada. Çok güzel. Uzayacağım. Ben artık çıkayım. Kaşınıyorum çünkü. Bayağı kaşınma oldu artık bu. Şurada birisi dolanıyor. Bir onu peşleyeyim istiyorum aslında. Hasarım yetmedi, yok. Burada ölme ihtimalim var. Çıkacağım. Tık sen be ustanıya. Yani daha devam etmezler herhalde ya. Bir dört v birimsi bir şey atmış olduk orada. Ee, şimdi şuralarda bir av. Çok kalabalık geziyorlar ya. Öldü bu arada. Vallahi tüyüm ha. Hiç uğraştırma beni. Kesmeye uğraşmayacağım bile seni. Uzadım. Gerekirse geri gireceğim. Uzaktan dürtsem daha iyi. Canım çok az. Bizim çocuğu hiç ettiler orada. Ben uzuyorum. Ben uzuyorum yoksa beni de parça. Şu an sekiz bir bir. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Çok iyi. Orada bir canlı dolaşıp duruyordu. Onu avlarlar. Gezme ceylan, bu dağlarda seni avlarlar demişler. Hiç uğraşmıyorum. Oh, oh. Sakin ben. Geri gireceğim. Uzaktan vuracağım. Zorlamıyorum. Şöyle yapabilirim. Çok güzel ya. Of be. Ya gerçekten. Ah, ah. Şu Lilliana var ya. Elim kolum gibi çar yemin ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Gerçekten bayılıyorum karaktere. Hmm. <gasps> Shutdown verdim. Shutdown verdim. Karşıda Tara ve Lindis kasık birazcık. Onlara dikkat etsem yeter. En çok Lindis'e. Gold en çok onda. Oyunda en çok gold da bende. Lindis bu arada harbiden bayağı sağlam farm yapmış. O kadar skor almış olmama rağmen az bir fark var aramızda. yedi yüz altın kadar bir fark var. Burada yine üç kişi geliyorlar. Fuf.
You have defeated an enemy.
Devam.
Has been defeated.
Çok güzel ya. Avcıyı alalım mı ya? Avcıya yardım arkadaşlar. Avcıya yardım gerekiyor. Agam sen o canla yardım etmesen daha iyi bu arada. Tamam güzel.
Now that I have this power, my voice is irresistible.
Can basacağım biraz. Aa, ona giderim ya. Arkasında yok, girmeyeceğim oraya. Kaçıyorum.
Defeated.
Canı çok az bu arada. Of! Ucu ucuna var ya. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten ikimiz birbirimizi öldürdük orada zaten. Şu an biraz takımın taşıyıcısı konumundayız. O yüzden daha dikkatli oyunlar yapmam gerekiyor açıkçası. Bize bağlı bazı şeyler burada. Ya yine birbirimizi öldürdük. Yine bir ucu ucuna ya. Oyunda ilginç olan şey şu ana kadar hiçbir takım ejderha kesmedi. Biraz ejderha fokuslayabiliriz. Bu arada orayı bir kessem iyi olur. Güzel oldu bu. Şimdi şurayı da temizleyip ejderhaya doğru ben de ilerleyeceğim takımla beraber. Ee, çaldırmazsak iyi abi. Güzel, çaldırmadık. Zaten bir dakika sonra gece olacak oyunda. Artık karşılıklı ölmek istemiyorum ya. Birebir takaslar benim yapmak isteyeceğim şeyler değil. Şimdi ben öldüğümde takımdaki en şu an aa, güzel. En değerli oyuncu ölmüş oluyor. O yüzden ona girmek, girişmek istemiyorum hiç. Aa, şu an bu kuleyi alırız. Vur agacım.
Your team has destroyed a tower.
Bunu da keseriz biliyor musunuz? Çıkıyorum oradan. Çok iyi oldu. Yanaşırlarsa buradan da bir şansımı denerim. Aşağıdan bu arada minyonlar geldi. Oo, ne kadar çok vurdun ya. Evet, dakika on beşi geçti. Gece oldu. Karanlık avcı geldi. Ben de avcıya doğru ilerliyorum. Şöyle olabildiğince en hızlı şekilde avcıyı kesmemiz lazım. Resetlenmesin. Resetlendi. Aa, kesemem ki ben bunu şu anda tek.
Keşke birisi olsaydı yardım edebilecek olan. Oraya şu an öyle girmem. Tehlikeli olur bayağı benim, benim için. Belki şurada yakalarsam falan girilebilir.
Keep up with this rhythm.
Yok.
An ally has been defeated.
Şu an, şu an sıkıntı bu arada.
I join Wave? Because it's fun.
Buradan yakalarsam keserim ha. Çok güzel oldu bu. Bayağı güzel oldu. Adamlar yaracak çünkü oyunu yaracaklar. Şu an bana geliyor olmaları lazım. Menzilliyle komboya başlayıp sonra yakıncıya geçmek daha iyi oluyor. bir v birlerde özellikle, o yüzden menzilli de tutacağım karakteri. Ay, yanlışlıkla bastım.
Why am I here?
Lindis'i kestiğim sürece gerisi gelir.
An enemy has been defeated.
Uza, uza. Ay yok. Aa, öldüm.
You have been
Kesemedim abi, kombom yetmedi. Şu an her koridordan mega minyon baskımız var ve içeriye görünmez olarak girdi. Acaba oyunu bitirebilecek mi? Ve oyunu bitiriyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bayağı çekişmeli bir maçtı bu arada. Hardcore taşıdığımız bir oyundu. Muhtemelen M V P'yiz. Ee, bakalım bir görelim. Merak ediyorum, M V P olacağımızı tahmin ediyorum. Ayrıca altın bir, iki yıldıza çıktım. sekizinci kez Legendary olmuşuz. M V P'yiz. Tatlı oldu. Uf, şu animasyon bayağı güzel. Çok keyifli bir oyundu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Önümüzdeki Sıfırdan Ustalığa serisinde ney oynayalım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.